Ben şimdi oradan pezik falan toplar gibi yapacağım. Sen beni ha buradan takip edeceksin. Ha böyle bakacaksın.
Ha buradan mı?
Ha, ha böyle iki elini al öyle. Beni, beni oradan takip edeceksin.
Tamam diyor. Az dur da ben yukarı kalkayım buradan şey.
Yok yok, kalkmana gerek yok.
Tamam mı? Ha, iyi, tamam mı?
İçeri çekeyim.
Yürü git içeri git. Sen...
Sevgili arkadaşlar. Altın buldum, altın.
Ha, ha gidiyorsun ha, ha görüküyor ha.
Altın buldum, altın. Altın buldum arkadaşlar. Şu kö şu köyün nimetine bakın. Şu köyün güzelliğine bakın.
Ya bak ya.
Altın buldum arkadaşlar, altın.
Tamam tamam iyi, sen her şeyi yaparsın ha, ha öyle güzel görüküyorsun ya.
Ya babama dedim çek baba dedim, şurayı da dedim. Beni görüyor musun oradan baba?
Ya. Elbette görüküyor ne güzel ayna gibi görüyorsun, cam gibi cam.
Ha beni. Ha. Ondan sonracıma baba dedim şurayı çekelim dedim.
Ya.
Köy köşkü hayes edenler, köy köşk aşk olanlar dedim izlesin dedim. Görsün dedim. Ondan sonra arkadaşlar bunlar benim için var ya altın değerinde, altın değerinde. Şu o tarlaları da göster baba, oralara doğru göster.
Ya bak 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 bak. Bak elinde el, elinde şey orak şey bışık elinde.
He bak şuna pezik pezik. Ha buraları da göster baba, ha buraları da göster.
<laughs> Gülemiyorum ya, gülemiyorum ya.
Baksana baksana. Bak bak bak. Bakın arkadaşlar bakın.
Ya ya bırak daha bırak bana kurcetme daha bırak bırak.
Sen oradan gör beni. Buraya doğru dönder. Kamerayı görebiliyor musun? Dönder dönder dönder. Bakın arkadaşlar.
Tamam tamam etsen şaka uyuyorsun hadi bak.
Bakın arkadaşlar bakın altın altın.
<laughs> Bak bak bak.
Altın.
Oh bak bak.
Bak. Bakın arkadaşlar dönder buraya baba. Yok yok. Sen, he bile he. İşte arkadaşlar şimdi çarşamba <laughs> karılar pazarına gideceğim, bunları satacağım.
Oh, heh.
Ne derseniz yapayım mı bu işi? Bakın bakın bakın. Altın değerinde, altın değerinde.
Oh bak işte daha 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 daha.
Oy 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 oy.
Oy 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 oy.
Oy oy. Ya.
Vallahi da billahi. Allah seni durdursan durdursun, durdursan durdursun Allah sana.
Ya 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 şuranın güzelliğine bak ya. Altın değerinde, altın değerinde. <coughs> Arkadaşlar bunları size gösteriyorum. Bu mevsimde pancarların ucunda böyle çiçek açar. Çiçekleri kartlaşmadan böyle
Burada şu yok mu? Şu, bu çiçek yok mu burada?
<coughs> yok fazla.
Değil mi? İyi, burada sağ yeter.
Bunu bol haşlayacaksın. Güzel yine bol soğanı biberli yine kavuracaksın.
Ne diyorsun ya, parmaklarını yalarsın, parmaklarını diyorsun, inanmıyorum mu ya?
<coughs> Aynen vallahi de, babam diyor bak parmaklarını yalarsın diyor.
Sen.
Bezelyeler. <coughs> Bu kayınpederimin evi.
Ha.
Köyde. Ondan sonracıma. Arkadaşlar aşağıda ırmak vardı. Irmak şimdi hes oldu. Bir gölet gibi oldu. <coughs> Aynen öyle işte. Yapacaksın, toplayacaksın, yiyeceksin.
Öyle ya.
Ya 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 şu güzelliğe bak.
Aa, haram gidelim.
<coughs> Ya.
Allah olsun.
Yani şu bolluğa bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Baksana bunu. Pezu haşla, kavur, ye, sarmasını yap, yoğurtlamasını yap, boranasını yap. Şuna bakın ya. Orman gibi ya. Şuna bak ya. Şu güzelliğe bakın ya.
Bırak bırak bırak.
Ya.
Nerede bir deşme bırak.
Hiç sorma, hiç sorma. Şu güzel menekşelere bakın. Çiçeklere bakın. Nerede menekşeler, çiçekleri gösterecektim.
O çiçeği çeksene şu şu şey.
<coughs> Öksürüyorum. Baba şu ot var ya, bu, ha bu çiçek var ya, moru var, beyazı var. Bunu yiyorlarmış ha. Ha bunu da kavurup yiyor.
Ha şu mor çiçeği çeksene, şu mor çiçeği git aşağı yürü yürü.
Ha.
Ha o çiçeği çek, ha mor çiçeğe baksana ne güzel.
Ondan sonra
O mor çiçeği çek yürü.
A, ağacın ağacın çiçeğini mi diyorsun?
Ha mor çiçek bak mor ne güzel ki yürü.
Elma ağacı baba o. Elma ağacının şeyi de.
Elma değil, elma diyorken de hava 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 önündeki.
Bu elmaymış, elma. Elma bu. Ondan sonracıma bahçelerde börülce, bahçelerde börülce, oynar gelin görümce, oynar gelin görümce. Bu da böyle bir şey otu derler arkadaşlar bunu, ama toplamayacağım. Toplasam bugün toplardım bayağı bu. Bu da İstanbul'da bunu çiğdem otu derler arkadaşlar ama bu e, melo şey bu. Sakarca, biz bunu haşlayıp sıkıp kızartıp yiyoruz aslında. Kendimi iyi hissetmiş olsam, bacaklarım ağrımasa var ya, kalkar toplarım.
Tamam tabii. Ağzında bir sakarca var ki böyle iyi iğne atmıyor, hep çiçek.
Çok var, çok var da top toplam toplamaya aklım kesmiyor.
Salim diyor ki baba bu ne diyor? Salim diyor ki baba bu ne diyor bu sakarca?
Bak, bak bacaklarım ağrıyor, toplamaya aklım kesmiyor.
Bu sakarca ne diyor? Anam ne sakarca gelmiş sana ağzına ne sakarca gelmiş ki?
Toplam. Şurada şu bak, İstanbul'da para verip de aldığımız menekşeler arkadaşlar, burada baksana Kaş'ta bayırda o kadar güzel çıkmış ki şu, şu menekşelerin güzelliğine bakın Allah'ınızı severseniz. Bakın ya, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şuraya bakın ya. İnsan şunları bakmaya doyamıyor ya. Şunları bakmaya doyamıyor. Şunun güzelliğine bakın Allah'ınızı severseniz. Bak işte bu. Bak baba, buradakiler bayağı büyük ha bu sakarcalar ha. Bak. Arkadaşlar bunun bir de kökü vardır dibinde bak. Bunu eline bir tane kazma alacaksın. Kazmayla çıkaracaksın. Çok güzel oluyor. Bakın şu güzelliğe bakın. Ay. Ay hamlamışım ben, kilo aldım ya. Kilo aldığım için hareket beş kilo almışım tam İstanbul'a gittiğimden beri. Yürürken nefes alamıyorum vallahi. Ay çok güzel, çok güzel. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Köy gibisi var mı ya Rabbi? Bana nasip ettin bu köyleri sen ya Rabbi. Allah'ım sana Allah'ım. Minnettarım ya Rabbim. Sana duacıyım Allah'ım. Verdiğin nimetlerden bizi eksik bırakmıyorsun Allah'ım. Ay. Ay. Şey, burada da o kadar pezik tohumu saçmış ki. Pezik tohumu da çıkmış. Bir sürü pezik fidesi çıkmış.
Ne yapsın yapsınlar.
İşte arkadaşlar babamla beraber video çekeyim dedim. İşte bir video çektik babamla beraber. O da gitti bahçeleri bahçeleri gezdi dolaştı geldi. Salim Bey de bahçeye gübre atıyor. Biz Ulubey'in Durak köyündeyiz.
Kılacı Kılacı o senden akşam idi efendime söyleyeyim.
Babamların köyündeyiz. Gayet Gayet ablanın köyündeyiz.
Vallahi senden akşam idi yemin ettim ben ya.
Ne?
Seni güldürtünen akşam idi.
Ne kim? Salim mi?
Yok şey Nazmiye ya.
He, beni izliyor değil mi?
He. Ha şunu yapayım diye, ha bunu yapayım diye.
He.
Ben de geldim diye kendi kendine. <laughs>
<laughs> Ya telefonum bozulmuş da bugünleri atamıyorum iki üç gündür.
Niye bozuldu?
Bak şimdi bunu da bunu da yapacağım. Bilmiyorum, telefona bir şey olmuş herhalde. Uy neyse şunları da ben demet yapayım da demet demet yaparsam daha güzel.
Ya tatla şurayı temizle bırak şimdi. Tesarim gelişinde bırak temizle.
Kırmızı gül demet demet.
İyi.
Bu dert değil anam viran demek.
Allah azizin de Allah azizin tadını bozmasın.
Yavrum nenni, balam nenni.
Yap. Ne dersin? Yap.
Hoşçakalın arkadaşlar, hoşçakalın. Bağ bahçeyi topladık. Kapıları kapattık. Kayınpederimle şimdi bahçenin içinden kestirme yoldan arabanın yanına gidiyoruz. Şu çiçekten bizim Perşembe'deki köyde yok baba ya.
Ne bileyim kızım yavrum bilemem kızım.
Bu da zambak mı? Beyaz beyaz neymiş bunlar? Bilmiyorum ki. Bir değişik değişik bir çiçek.
Bilemem yavrum. Her yerin, her toprağın kendine göre verimi var Resulallah.
Bak. Bu sakarca. Çiğdem otu. Bak menekşelere bak. Bakın menekşelere bak. Ay şuna bak.
Tabii.
Salim gitti nerelere kim bilir. Sakarca toplayacakmış. Hayır bahçe, fındık bahçesindeki sakarcaların boyu kısa ama küçük. Eskiden mısır tarlalarında olurdu. Ben küçükken köye giderdim. Babaannem mısır tarlalarından güzün sökerdi böyle. İlkbaharlarda. Ah. Ay. Ay. Şu güzelliğe bak ya. Şu doğanın güzelliğine bak. Allah'ını seversen. Şu güzelliğe bak. Ay geldik arabanın yanına. Ay yavaş dikkat et.
Salim yuh! Haydi geldik arabanın yanına.
Haydi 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 haydi.
Bak baban haydi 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 diyor hadi.
Haydi ben rahatsızlandım. Haydi bırak sakacasını filan.
Haydi baban rahatsızlanmış hadi. Bak burada bir.
Pazardan alırsın haydi.
Aa bak bak burada bir renk daha var. Bak şu rengi daha da bir güzel. Allah'ım yarabbim ya şu güzelliğe bak ya. Çok sakarca var ama çok boyu kısa ya. Baksana küçücük küçücük. Ay.
Buralara hakkını helal edin bu acı çok daha. İşim bitti. Bitti. İşim bitti. İşim bitti.
Baba doksan yaşına geldin. Normaldir yorulman. Tabii ki yorulacaksın.
Ah.
Biz bu yaşta hasta oluyoruz, yoruluyoruz da.
Daha gözün görmesin, daha yüzün görmesin. Ne yapalım?
Hadi Salim hadi.
La oğlum ben alırım sana pazardan. Bırak haydi gel be. Haydi bırak. Gel. <laughs> Ne avaralık iş öyle ben. Oduna çalıya beyazıyım ha. Uyumaz yap bunları dinleyeyim bayızlardan. Sular. Ah dünya işte bu kadar hükmüm varmış ya Hasan. Eh.
Neyi varmış Hasan'ın maşallah.
Ey gidi ey.
Bak şu adam doksan yaşına geliyor ha bir sene sonra. doksan olacak.
Ey gidi ey, ey gidi ey gidi ey gidi ey.
Allah daha da maşallah. Sen ne hastalıkları yendin.
Ey gidi ey.
Ha. Aha yağmur yağıyor. Salim yağmur yağıyor. Yuh.
Daha çağırma canım, daha ne çağırıyor, bırak daha gelecek besbelli.
Yağmur yağıyor yağmur. Ay çok güzel yağmur yağıyor.
O gitti ta aşağı dağının başına uyuyam ya aşağı orada orada bir şey.
Ay çok güzel yağmur yağıyor. Bakın. Ay ıslandık ıslandık, hadi kapıyı aç arabanın kapısını. Wow. Arabanın kapısını aç bak, anahtar almış gitmiş ya. Üf.
Alsın.
Ay doğanın güzelliği, köyün havası, atmosferi insanın yüzüne ruhuna yansıyor ya. Ay Allah'ım yarabbim, böyle bir güzellik var mı ya? Şöyle bir güzellik var mı dünyada?
Evet, kameram ıslanmasın. Kapatayım.
Kolay değil onu toplamayı, yapmayı.
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. <laughs> Yağmur yağıyor. Yağmurun sesini dinleyelim biraz. Aa, çok güzel. Baba arabanın kapısını açmış, gel. Gel gel otur, arabanın kapısını açmış, gel kalk. De hadi ya. Buradan baba, buradan gel. Buradan bin. Of. Bakayım şunun çekirgesine. Bakayım çekirgene gel. Bu kırmızı tulumlu herif. Dünyanın öbür ucuna bile bu kırmızı tulum ile gidecek. Heh. Aa, Sakarca işte arkadaşlar bu. Evet, çok güzel. Evet, köy çeşmelerinden su almak gelenektir. Köy çeşmelerinden suyumuzu da alalım. Evet. Şu sarı evin yanında kayınvalidemin mezarı vardı. Oraya uğradık. Mezara dua ettik ölmüşlerimize. Şuradan arka taraflardan dolaşa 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 böyle aşağı yuvarlak daireler çize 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 oraya kadar ineceğiz. Her yer Sakarca, her yer.